Olsun el
Başka bir şey çıkamaz herhalde içinden diye düşünüyorum.
Yok sen o resmi, resmi o zaman açıp kapatıyorsun.
Bu binasını.
Şu an içinden çıkacak şey ne olduğunu biliyor musun?
Yok. Patlayıcı.
Bu bir akordeon.
Aynen.
Şaka.
Yok.
Bir şey söyleyeceğim. Oha şaka.
Şey diyeceğim, e, birisini yollayabilir misin?
Şaka yapıyorsun.
Barış abi şey istiyor da tavuk.
Geçmişe dönük.
Oha.
Aynen. Arkada bir
Bir tane amcadan.
İşte bayağı bir araştırma.
Ayarladık, araştırdık.
Amca elinde bu vardı.
Size inanamıyorum. Oha bayağı akordeon geldi ya.
Eski yalnız ya.
Evet.
Evet.
Vay be.
Sen
Çek sen çek. Sen çek ben sana.
Ertuğ, yalnız o kar akordeon rahmetli Cigulli'nin.
Yok yok değil.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu Çöp Adam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sangu başrollerinde oynadığı Çöp Adam dizisinde Ben Sana Aldanmam Yarim şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Başrollerini Elçin Sangu, Engin Altan Düzyatan, Sedef Avcı'nın üstlendiği Star T V'nin yeni dizisi Çöp Adam dizide ilginç konuşma ve sahnelerinin ardından söz ettirmeye devam ediyor. Daha önce rol aldığı projelerde şarkı söyleyen Elçin Sangu bu sefer de Ben Sana Aldanmam Yarim isimli şarkını söyledi. Kısa sürede sosyal medyanın gündeminde olan oyuncunun performansı izleyicilerden alkış topladı. Güzel oyuncunun